Keydrop'umuzu yapıp kapatalım diyeceğim de bakiye nerede benim?
Amına koyayım nasıl yok.
Ya varmış lan dur. 7000 dolarım varmış amına koyayım. Az mı? Maksat 20.000 dolar az mı kanka?
Kanka şu an yani bence değil ama şu an için bence az değil.
Ya şu an için ama ya.
Lan amına koyayım ağzımız kokuyordu. Para bulamıyorduk amına koyayım.
Ya arkadaşlar bak demircilik olayı yayında yapılacak bir şey değil bence. Yani uzun sürer. Anladınız mı? Yani inanılmaz uzun sürer hem de. O yapılacak gibi değil. Bende 600 kan var. Oğlum siz hile yapıyorsunuz çünkü. Siz hile yapıyorsunuz çünkü. Ondan fazla paranız var bu kadar. Fazla abi yanındakiler hiçbir şey bilmiyor. Bileni al demircilikten bağımsız bence de yapma.
Kanka zaten e-sporcu değiliz. Öyle chatten okuyarak şey sormaya çalışıyoruz yani.
Harbi oğlum zaten yani arkadaşlar savaşı fazla kalabalık olduğumuzdan gördüğünüz gibi maymunluk yaptık yine kazandık. Yani asker toplayıp savaşlara girerse kazanırız zaten. Eray'ım sadece bir saat zorlanacak, sonrasında her saatten 30K. Onlara ama dediğim gibi ya bir daha bir bakarız. Onu yaptık bir kalsın bir. Eray o 7000 dolar çekebiliyor mu? Kanka ben skin limitlerimi çektim. Bir sonraki limitim açılmasını bekliyorum. Zaten Emerald'ı falan birleştirdim onları da. Açılsa bir. Yarın yayın var. Yarın günlerden salı, yani bugün salı oldu değil mi?
Salı oldu.
Evet.
Bugün yayın var aga, bugün yayın olur mu ya? Var baba. Eray Van'da Icardi'yi takipten çıkmış.
Boşanma davası falan açmış. Öyle bir şey
Var ya
Ne alaka ya?
gördüm ben.
kahrolurum.
Niye amına koyayım?
Bilmiyorum da
Ya geçen banyodan story atmadım ya bu kadın.
bilmiyorum. Twitter'da öyle bir şey gördüm.
Ney?
Boşanma davası mı ne açmış Van'da Icardi'ye? Ya da yalan haber miydi?
Sebep? Yani niye amına koyayım yani? Tabi bilmiyorum da. Vardır bir sebebi elbette yani. Ya bu albüm PR'ı mı? Albüm PR'ı.
Olabilir ya.
Olabilir. Yalnız ama ben size şöyle söyleyeyim. Icardi'nin şu an sözleşmesi hala var mı? Yani uzatıldı mı? Eğer ayrılık durumu varsa Icardi'nin direkt sözleşmesini yırtmaları lazım. Icardi deli tribe giriyor.
Abi kadın zaten çıplak fotolar atıyor OF'ye. Ya evet de yani bilmiyorum şimdi aralarındaki olayı. Belki anlaşamıyorlardı yani illa ayrılık olmasının sebebi yani bir aldatması falan değil ki. Belki anlaşamıyorlardır.
Anlaşabilmesi bence sıkıntı. Neyse.
Ya onlar belki onu kabullenmişti Sayın Dızcı, anladın mı? Ya mesela bize garip geliyor ya bu tarz olaylar. Onlar için belki normal yani, anladın mı? Onu şey gibi görüyor belki. Hani mankenlik olarak görüyordur belki.
Öyle de normalleştirmeyelim biz abi.
Normalleştirme değil ki baba. Zaten ben size şöyle bir komik olay söyleyeyim. Yani sırf Galatasaray camiası Icardi'yi sevdiği için Van'ların birçok olayına hiç tepki göstermedi yani. Van'ların şu an yaptığını herhangi bir şekilde başka bir yani futbolcu değil de başka birinin eşi olsaydı yok ederlerdi bu arada. Taraftarla ya bu Galatasaray için de değil ha, Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta da böyle olaylar olsa yine aynıları olacaktı yani. Herhangi bir şekilde bir kadın yapsaydı bunu yok ederlerdi amına koyayım.
Hoş değil abi.
Bizim ülke garip ya. O yüzden salın boş verin yani. Takılın amına koyayım. Benim size tavsiyem Twitter'da falan çok gezmeyi seviyorsanız böyle toksik bir haber gördüğünüz zaman direkt geçin baba. Abi oğlum kadını öldürmek mi şeriat mı geldi? Ben kadını öldürün diye demiyorum ki. Tepki açısından söylüyorum ben. Sen bunu nasıl buna yorumladın ya?
Öyle biriyle olmamak da senin tercihin değil mi ama? Çok zor ya.
Bir de yeni açık ilişki diye bir şey gündem oldu ya. Bunlarınki biraz öyle gibi.
Kanka. Şimdi laf yaparım da linç yiyeceğim diye konuşuyorum. Yayın sonu söylerim o gün sana.
Yok oğlum.
Ya bana şey gibi geliyor bu hani çok da hani sikimli değil.
Bence laf söyle yani. Bence laf söylenecek bir şey.
Kanka gavatlı açık ilişki diye geçiştirmesinler şimdi ya.
Sordum mu?
Ya tamam o zaten öyle de onlar öyle diyor yani.
Çok zor vallahi çok zor ya.
Zaten oldu ki zamanda Behçet Tosun'un karısının yapılmadı linç kalma. Vallahi hatırlamıyorum ben, olmuştur ama doğrudur yani.
Ama abi insan hiçmiş. <laughs> Ama çok garip geliyor ya.
Ya sanki bunların ilk ayrılığı da değil ya. Habire böyle bir ayrılıyor, barışıyor.
Evet oğlum, Icardi ile Wanda zaten ayrılıyor sürekli zaten.
Bir değişik makarasında takılıyorlar yani. Ya da gündem olmayı seviyorlar.
Her gün 9 saat Instagram'dayım. Beynim meme oldu mu? Kanka senin işin iş değil haberin olsun. 9 saat Instagram ne lan?
Ablacım bizim yayında.
Ben günde Instagram bu arada 1-1,5 saat kullanıyorumdur. Bir yatmadan önce
Uyanınca.
uyanınca da fazla var. Uyanınca biraz bakıyorum. Ondan sonra bilgisayarda takılıyorum. Böyle bir şeyler falan izliyorum. Takılmaca makılmaca falan. O kadar bakmıyorum yani. 9 saat iş değil ama ha, söyleyeyim.
Biraz fazla bence de.
Ananı sikeceğim bekle ben orospu evladı.
Ne oldu ya, sen kime söyledin?
Ben LoL'de oynuyorum.
He. Sen şey mi, altta batıp oradan mı müzik veriyorsun?
300'ü golde.
Eray gün içerisinde sırayla ne yapıyorsun anlatsana.
He.
Anlatayım. Yani çok stabil bir hayat. Uyanıyorum. Yemek yiyorum. Bilgisayara geçiyorum. Bizimkilerin yayınlarına bakıyorum böyle. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. YouTube'da bir şey varsa böyle ilgimi çekecek. Onu izliyorum yani. Yayında olmayıp hani böyle yayın dışı izlenecek şeyleri izliyorum. Porno değil. Şimdi bu araba olduğundan bir bugün dün yani dün oluyor artık. Bir annemlerin yanına gittim geldim bir. Onun haricinde araba olmadığı zamanlarda da bilgisayarda takılıyorum. Uyuyorum. Yayın açıyorum. Yayın kapatıyorum. Uyuyorum. Yayın açıyorum. Bu kadar.
Helal olsun.
Arada bir dışarı çıkıyorum.
Örnek evlat.
Ondan sonra 1.31 bu.
Günde bir mi?
Klasik her zaman olması lazım abi.
Evet.
Araba kaç litre yakıyor Eray? Valla şöyle söyleyeyim. Biz en son İzmir'den geldikten sonra fullledik bir daha. Hala var benzini. Araba çünkü dediğim gibi hibrit olduğu için 40'a kadar elektrikli, aynen elektrikle çalışıyor.
Çok iyi, çok iyi özellikmiş ya.
O yüzden benzin yemiyor fazla. 2200 lira falan fulllemesi, evet. Modeli A5 2023. 40 saati yapacağım ya. Gel mi benzin mi? Yani benzin de hibrit ya, hibrit de şöyle ya, benim kullandığım arabada öyle yani, bilmiyorum diğerleri nasıl. Elektrikle olmuyor araba. Yani elektrikle şarj edemiyorum arabayı. Benzinle oluyor. Ama 40'a kadar elektrikle çalışıyor araba.
Evet, uzun yolda biz İzmir'de gelirken bir kere doldurduk zaten. Benzini. Daha da doldurmadık.
Uzun yol konforu nasıl Eray, iyi miydi?
Güzel. Abi araba tehlikeli bir araba ama yani hani
İyi alıyor mu, gazı alıyor mu?
gazı alıyor, hissetmiyorsun. Yani dikkatli sürmen gerekiyor o arabayı.
Ondan oluyor zaten o kaza muhabbetleri yani. Kayıyor ya araba yani. Bir de şeyleri de çok iyi onların. Süspansiyon sistemleri de çok iyi.
Bende hiç Gaziantep yok. Ben yani o ortalık boşsa İstanbul'da zaten böyle bir şey yapamıyorsun. İstanbul'da ben hayatta yapmam çünkü insanlar yola mola atlıyor yani. Ama İzmir yoluna gelirken böyle bir şeyi denedim. Hızlı kalkışı falan denedim. Yol bomboş çünkü. Ben İstanbul'da hayatta hızlı yapmam abi. İstanbul'da ben yani şöyle, İstanbul'da birisi yola atlasa bile tabii ki de hani ona çarpsan onun suçu oluyor ama sonuç olarak bir can veya bir hayat yani, anladınız mı? Hani gider mider denk gelir. Yani ben sırf hız yaptığımda şey olmasın yani. Onun hatası olsa bile. Ben o konularda birazcık şeyim ya.
Dikkatli olmak lazım zaten yani.
Dikkatli olmak lazım çünkü İstanbul'daki arabalar çok şey bu arada. Sıkıntı yani. Arabanın egzozu biraz geliyor da güzel sesi. Onu bir ayarlayacağım ama ben. Senin suçun oluyor Eray. Ben ondan bahsetmiyorum. Şimdi atıyorum mesela 80'le gittin, tamam mı? İstanbul'da birisi yola atladı. Yani oldu. Onun yani aldın ya, canını aldın yani, anladın mı? Ne olmuş oluyor? Sen normal yolunda gidiyorsun. O yola atladı ama anladın mı sen benim demek istediğimi?
Sen vicdan azabından bahsediyorsun.
Abi sen suçlu olmasan bile ondan sonraki vicdan azabı çok kötü olur ki.
Evet. Evet, ben vicdan azabını ya o yaşamak istemiyorum ben suçlu olsam bile.
Ya ister suçlu ol ister olma. Kaza olsun sonuçta birini öldürmüş oluyorsun.
Ben bugün işte gittim annemlerin Bağcılar'a gittim işte. Herkes yola atlıyor bak, herkes. Öyle böyle değil.
Abi imkanı yok. Biz yapamazsın ki İstanbul'da yani.
Eyvallah Serpensim, çok teşekkür ederim canım. Arabayı sürüşüm iyi oğlum, gidin sorun amına koyayım bizimkilere. Baba alıştı ya yollara.
Eyvallah.
Direkt. Keydrop çekilişi ne oldu? Vallahi açmadılar hala. Bunu da amına koyayım manuel sisteme çevirdiler. Anlamadım niye böyle bir şey yaptılar bir de. 682 kişi hala bekliyor. Oyuncu bekliyor hala.
Yok, araba yazılım falan atmayacağım ya. Garanti dışına falan kalıyor araba. Arabanın garantisi var. Park edebiliyorum. Park etmekte problem yok. Zaten arka kamera falan açıyor. Yani onlara park edemiyorsan maymunsundur yani.
<laughs>
Hani teknoloji ilerledi ya arkadaşlar.
İnsanlar neler yapıyor ya. Teknoloji var amına koyayım.
Eskiden Keydrop evet yani. Ama eskiden Keydrop'un şundan dolayıydı. Şimdi alacağımız skinleri böyle almaya hedefliyorduk ya. Şu an hepsini aldık işte. Hayat böyledir arkadaşlar. Heyecan bir zaman sonra bitiyor işte.
Elde edene kadar mı?
Elde edene kadar baba her zaman insan evladı maymun iştahlıdır dostum.
Doğru.
İyi konuşsun.
Allah yo satmadım, itemlarım burada ya. Bakalım duruyor mu harbi, bunlar şimdi kendi hesabına atmamıştır ama. Tık. Burada bak. Araba evet Quattro S-Line ne öyle bir şeydi. Garip ya bunların bir şeyi. Full paket işte. Şimdi 2024'lere gelmiş. 2024'lere 4 200'den mi 4 3 milyon 300'den mi ne çıkmış ya? Ne aldın araba? Sen yayına yeni mi girdin? Biraz önce söyledim ben onu. RS6 alayım. RS6'yı ben yarın bir gün yurt dışına taşınırsam orada alırım abi. Burada RS6 alınmaz. Çok vergisi var o arabanın. Hem alırken çok vergisi var, sonrası da sıkıntı yani. Alınmaz. Oğlum RS6 yurt dışında 100 bin dolar mı ne? Benim şu an aldığım araba 100 bin dolar zaten. A5. Çok param olması lazım yani o RS'i alırken. Burada Alex Mert ne arıyor ya? Bakayım mı? RS6. Hangisinden bakıyorduk hızlıca bu yurt dışı sitesi?
Yani RS6 Price yazsan çıkar yurt dışında.
Hangi?
Price.
Çok çıkar. Ha, buldum.
Autoscout diyorlar.
Hocam.
Tam ismini hatırlamıyorum da.
Yok, buldum. Araba 50.000 kilometrede. Daha şeye bakalım mesela. Yeni modellerine bakalım. Pahalıymış. Bunun fiyatı iyiymiş bu arada. Bu neymiş mesela? Kaç modelmiş bu hocam? RS6 bu.
İlk kayıt. 2023 model mi bu? Üretim yılı 2023. Allah Allah. 163 bin dolar.
O bak sen ya.
Sitede yok.
Amına koyayım.
Arkadaşlar şöyle 2 milyon daha koysaydım 5 milyonluk bu arabayı alabiliyordum yurt dışına. Bu araba 5 300'müş. Benim arabam 3 milyon 300 euro işte ya. Türkiye'de bu araba 20 milyon.
Vergisiyle.
2 milyon az mı? Kanka 20 mi? Oğlum ben gayet bence açıklayıcı bir Türkçe konuşuyorum şu an ya. Ben 2 milyonu az dedim mi?
Biri 5 milyon almak var, bir 20 milyon almak var. Onu anlatıyor.
Ben 2 milyonu az demedim. Arkadaşlar araba Türkiye'de 20 milyon.
2 milyon daha koyup alabilirdin.
Yurt dışında diyorum ki benim 3 milyonum varsa biraz daha dişimi sıksam para kazanıyorum demek ki. 5 milyon yapardım, alırdım yani bunu. Hani bu araba Türkiye'de alınacak bir araba değil yani. Yurt dışından alabilirdim diyorum. Hani azdan kastım o. Bak Türkiye'ye gelelim. RS6 yazalım buraya. İlana tıklayalım. Açalım mesela bunu. 48 bin kilo. Ne amına bu görünüm mü bu? Bak 16 milyon araba. Bundan bahsediyorum. 11 milyon ekstralara ödüyorsun arabada. RS7'ye bakayım. O ne kadarmış? Ne oldu buna amına? Hiç ilan tarihine bakıyoruz ya. Az siktir. Az siktir.
Ya.
Çok güzel araba ya. Harbi çok güzel. Bizim şeyde Metropol'ün otoparkında, yani sitenin otoparkında RS6 var. Aşağıda şu an. Bir de benim dairemle yakın oturuyor eleman. Acaba kim ya?
Eray anahtarını lan.
Anahtarına bir kapışsak mı elemanlar bir? Çiz mi? Çizeyim mi gidip inerken?
Araç sürücü önemli derler. Değil mi?
Bizim zaten sitede bir arabalar var. Yani ben anlamadım bu sitede ben şu an hani
Çok iyi ya. Eray fakir duruyor.
18-19 bin lira kira ödüyorum. Burası çok düşük. Buranın normal şu an 60-70 bin lira kirası var. Buranın fakiri gibi kaldım harbiden.
19'a arabam olur amına koyayım. Yani arkadaşlar RS7'nin bakalım şeyin fiyatına da. Buraya alacağım. RS7'nin bu ablanızın nereden bakacağız buna? Nereye yazıyoruz bu sitede ya? RS7 price. Gel hocam. Geldi. Lan RS7 daha mı ucuz RS6'dan? Ha buldum. Ha dolu paketleri falandır ya. Ha bu 137.000 euroymuş. Bu arada çok güzel lan bu arada. Bu ne oğlum?
Asil duruyor ya.
Çok güzel duruyor. Bu da tam olarak şu kadar para yapıyormuş. 4 milyon 400 bu da. Şu an 4 milyona Türkiye'de A5'in son modelini alabiliyorsun. 2024'ünü alabiliyorsun. Yeni yeni giriliyor galiba ilanlar. Aynen. Bu ne lan? Ha, bu şey paketi, boş paketi. Heh. Heh.
Ben bu arabanın içini seviyorum ya. Dışı da güzel de.
Heh. Olay bu. Attık. Para vardı gitti. Limit yok zaten. Oğlum ya. Chat hayalinizdeki araba ne lan? Benim şu an galiba Ares'lerden birisi 6 veya 7 ya.
Toyota Corolla.
Audi'den devam mı diyorsun?
Audi'den devam hocam. Lan hayalindeki diyorum. Amını siktiğim. İstediğin araba değil.
Hı.
Yani onu almaya şey yapıyorsun hani şeyin ne? Hayalin ne yani?
Vallahi hiç hayal olarak araba düşünmedim ben, biliyor musun abi?
Ya ben Mercedes'e çok deli aşıktım da Ares'ler beni ayrı bir cezbetmeye başladı şu aralar ya. Niye bilmiyorum böyle bir manyak ara...
Sen aldıktan sonra bir de senin içini gördükten sonra beni de böyle bir şey yapmaya başladı.
Evet. Yani bizimkiler de Audi'yi bayağı bir şey yapmaya başladı.
Bir ara G kasaları çok şey yapıyordum böyle. Ama bak şöyle bir gerçek daha var baba. Yani bu arabadan da mesela bu da olsun, anladın mı?
Evet ya. Ne kadarmış bu?
Pahalı. 25 milyon.
Çok para ya.
Bir şey söyleyeceğim. Kilometresi sıfır olan araba satılabiliyor mu? Satılamıyor. Nasıl yapıyor bunu abi bu abi?
Harbi lan.
Harbi bildiği demek.
6000 kilometreye kadar çıkarması lazım bu arabayı. Evet. Mert niye bu böyle koymuş?
İpnelik mi var yoksa?
İthal mi bu? Yo. İlan tarihi nerede lan? Yazıyor mu burada?
Yazıyor.
Nerede?
İlan tarihleri yazar.
8 Temmuz.
8 Dün.
Oğlum nasıl? Satamaz bunu.
<laughs> Yapamaz, hayır.
Yurt dışı İtalya. Yapamaz.
Şikayet edelim.
Diye biliyorum oğlum ben de.
Kanka arabada ne var amına koyayım? Bu neymiş ya?
Fullün fullü.
6 ay olmuştur. Yok 6 ay değil sadece. 6 ay olup bir de 6000 kilometrede olması lazım arabanın. Satamıyor. Yasak. Yeni kural. Şikayet et. <laughs> Yok bu abi büyük ihtimalle böyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
Daşşaklı bir abidir bu. Bu her baba yiğidin harcı değildir yani bence. Buraya 0 kilometre koyuyorsa. Ya da vardır bir bildiği adamın.
Olabilir.
Lambo baksana. Abi Lambolar çok yani artık üst düzey bir şey ya. Hani bakayım. Bakalım Lambo'yu kapatalım hatta. Ya şöyle söyleyeyim. Lamboları seviyorum, ediyorum ama yani 30 milyonluk bir bütçem olsa ben Lambo falan almazdım mesela. Gider o Ares'lerden veya Mercedes'in arabasından birini alırdım. AMG falan.
Çok yakışıklı ama ya.
Bence. Çok güzel araba.
Da yine de.
Ya bence Lambo falan şöyle bir araba. Şöyle zengin işi bence ekstradan. Bu arabayı alacaksın ama bir tane normal mesela bir araban da olacak, anladın mı? Bununla arada falan böyle bir zenginsen turmur atacaksın yani. Lambo ikinci arabadır. Aynen öyle kanka. Bak bunlar da sıfır koymuş ile. Oğlum bu ne kadar güzel lan.
Ya Audi iyiydi ya.
Oğlum çok güzel ya.
Oğlum.
Rengi harbi çok iyi ya.
Kanka rengi falan çok yakışıklı duruyor.
Kanka bu ne amına koyayım, bu ne ya? Gerçekten.
McLaren.
Oy. Diğeri daha güzel ama. Bence görünüş olarak. Çok güzel abi. Vallahi çok güzel.
Çok iyi ya.
Neyse arkadaşlar. Umarım yani inşallah bir gün bunları alabilirsiniz. Yani ne diyeyim harbiden. Türkiye'de biraz bir tık hayal de. Çok pahalı çünkü. Neyse hocam.
İnşallah olur diyelim ya.
İnşallah olur harbiden ya. Öpüyorum o zaman hepinizi chatim.